Fener Rum Patrikhanesi Patriği Bartolomeos 16 Eylül'de özel bir uçakla Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. 10 günlük gezisinde ilk ziyaretini Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Donald Trump'a gerçekleştirdi. Donald Trump'a adeta hizmetlerini sundu. Patrik bu görüşmesinde Türkiye'de az kalan Hristiyan nüfusunun Türkiye'de zulüm gördüklerini, zalimlikler altında olduğunu belirtti ve Trump'tan Türkiye'ye adeta müdahalesi için yardım dilendi. Bizler Vatan Partisi olarak Türkiye'yi dünyanın her alanında tehdit eden, emperyalist tehditleri ağırlaştırmakla görevli olan Fener Rum Patriği Bartolomeos'a karşı sessiz kalamazdık. ABD'de kapı kapı gezdirilen Bartolomeos'un bir sonraki durağı gölge dışişleri olarak da bilinen ABD Dış İlişkiler Konseyi CFR oldu. Bartolomeos burada Filistin halkının kahramanca mücadelesine önderlik eden Hamas'ı terör örgütü olarak ilan etti. Hizbullah'ı terör örgütü olarak ilan etti. Ve Amerika ve İsrail'den sözüm ona Orta Doğu'ya barış getirmesi için yardım dilendi. Amerika ve İsrail'in Batı Asya'ya getirdiği tek şey kan ve gözyaşıdır. Amerika ve İsrail'den yardım dilenmek bugün emperyalizmin uşaklığını yapmaktır.